Euzu sığınırım billahi Allah'a mineşşeytanirracim, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın ismiyle. Kur'an-ı Kerim'de Hud aleyhisselam hakkında şöyle buyruluyordu. Kezzebet, kezzebe, yükezzibu tekzib, yalanlamak. Kezzebet, yalanladı, adunil murselin. Ad toplumu peygamberleri yalanladı. İzkâle lehum, onlara demişti ki, kim? Hud aleyhisselam, ehuhum, kardeşleri, içlerinden çıkan Hüden, ehuhum Hüden, içlerinden çıkan Hud aleyhisselam onlara ne demişti? Elâ tettekun, korkmaz mısınız? Yaptığınız bu kötü işlerden korkmuyor musunuz? Allah'a karşı gelmekten korkmuyor musunuz? Allah'ın emirlerini çiğnemekten korkmuyor musunuz? Allah'ın emirlerine uymamaktan korkmuyor musunuz? Diye onları Hud aleyhisselam uyarıyordu. Şuara suresi 123. ayetten başlayarak o toplumun başına gelenleri, peygamberlerinin emirlerini dinlememeleri sonucu hangi bir akıbete uğradıklarını Allah Teala bize binlerce yıl sonra önce Peygamberi Muhammed Mustafa'ya, sonra da bize Allah Teala Muhammed Mustafa'dan 1400 sene sonra da Allah Teala bize naklediyor o olayı, hazin olayı, onların düştükleri kötü durumu. İnni leküm rasulün emin. Hud aleyhisselam onlara demiş ki, inni ben, leküm sizin için size rasulün emin, güvenilir bir elçiyim. Allah gönderdi onu, değil mi? Fettekullâhe ve ati'un. Fe fai takibiye itteku, korkun Allah'e, Allah'tan korkun da ve ati'un, bana itaat edin. Yani benim söylediklerimi, Allah Teala'nın benim kalbime indirdiklerini ben de size söylüyorum, dinleyin diyordu Hud aleyhisselam onlara. Sonra ve ma es'elüküm aleyhi min ecr. Ve ma es'elü. Buradaki ma la manasında. Ve ma es'elüküm aleyhi. Ben bu peygamberlik ücreti karşılığında, ben bu size dini anlatmak karşılığında bir ücret istemiyorum. Sizden bir para istemiyorum. Ve ma es'elüküm aleyhi min ecr. İn ecriye illa ala rabbil alemin.
İn, inilaiye, olumsuzluk ini. İn ecriye, benim ücretim değildir. İlla ala rabbil alemin. Ancak alemlerin Rabbinedir. O öder benim ücretimi. Bu ifade İn ecriye illa ala rabbil alemin ifadesi Şuara suresinde dikkat edersek pek çok defa geçer değil mi? Bütün peygamberler aynı şeyi söylemişlerdir. Ve ma es'elüküm aleyhi min ecr in ecriye illa ala rabbil alemin. Ben sizden bu görev karşılığında, dini anlatma görevi karşılığında bir ücret istemiyorum. Benim ücretimi Allah Teala verir demişlerdir. Tebliğci de, dini anlatan da insanlardan bir ücret istememelidir ki tebliğinde, dini anlatmasında bereket olsun, başarı olsun inşallah. Sonra ne dediler onlar Hud aleyhisselama? Kalu dediler ki 136. ayetten itibaren Şuara suresinde kalu dediler ki sevaun aleyna, sevaun aynıdır, müsavidir, eşittir. Sevaun aleyna bize eve azte emlem teküm minel vaazin. Bize sen nasihat etsen de nasihat etmesen de bir. Eve azte, vaaz kelimesi Arapçadan Türkçe'ye geçmiş bir kelime değil mi? 136. ayette Şuara suresinin aynen öyle geçiyor. E, m soru edatı. Eve azte, sen bize vaaz etsen de emlem teküm minel vaazin. Vaaz edenlerden olmasan da nasihat etmesen de bizim için eşit. Yani biz seni dinlemiyoruz dediler Hud aleyhisselama. Daha sonra in haza illa hulukul evvelin. İn haza bu değildir, bizim yolumuz değildir. İlla ancak hulukul evvelin, evvelkilerin yoluna, ahlakına uyuyoruz biz dediler. Yani bizim tuttuğumuz yol doğru. Bizim tuttuğumuz yol doğru. Bizden öncekiler de böyle yaparlardı. Biz de aynen böyle yapacağız. Seni dinlemeyeceğiz ey Hud. Yani bizim değişmeye niyetimiz yok. Biz babamızdan, atamızdan, annemizden nasıl bir din gördüysek öyle devam edeceğiz diyorlar Hud Aleyhisselam'a.
Ve şunu da ekliyorlar. Ve mâ nahnu bimuazzebin. Buradaki ma da la manasında. Ve mâ nahnu, biz değiliz, bimuazzebin. Azap olunacaklar da değiliz. Allah bize azap etmeyecek. Allah bizi cehennemine atmayacak. Bizden başka cehennemde yanacak yok mu? Yok. Biz doğrudan cennete gideceğiz diyorlardı Hud Aleyhisselam'a. Fekezzebuhu. Ve onu yalanladılar. Kezzebe yukezzibu tekzib. Fekezzebuhu. Hud'u yalanladılar da feehleknâhum. Fe fai takibiye sonuç olarak buna mütakiben bundan sonra ehlekne helak ettik biz azimüşşan hüm onları. İnne fî zâlike bu olayda vardır le ayeten le elbette ayeten ibret vardır bu olayda ve mâ kâne ekseruhum mu'minin onların çoğu müminler değildiler. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim ve inne rabbeke şüphesiz senin Rabbin lehu ve elbette el azizü her şeye galiptir, er rahim merhamet sahibidir. Azizdir. Onun emirlerini dinlemeyenleri bir gün ezer Allah Teala. Rahimdir, merhamet sahibidir. Tevbe edenleri affeder de nimetlerine gark eder Allah Teala. Namaza devam ederse bir toplum Allah Teala onlara bereket verir. Namazı bırakan toplumu Allah da yardımsız bırakır. Onun için biz namazı çoğaltacağız. Şimdi bugünlerde Kudüs'ten bahsolunuyor ya, Kudüs'ü Selahaddin Eyyubi nasıl fethetti? 1099'da Kudüs Haçlıların eline düştü değil mi? 1099 miladi. Daha sonra 88 yıl sonra 1099'dan 88 yıl sonra 1087'de Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü tekrar aldı. Nasıl aldı? Yıllarca başkent Şam'da, Selahaddin'in başkenti Şam'da, Selahaddin Eyyubi'nin başkenti Şam'da yıllarca Şam halkı teheccüd namazına kalktı. Teheccüd namazına kalkmak için davullar çalınıyordu bütün mahallelerde. Ve bunu ilk olarak Selahaddin Eyyubi'nin hanımı istemişti değil mi? Uyanamamış da bir gece teheccüd namazına Selahaddin'in hanımı davul çalınsın demiş. Onun üzerine davul çalınmaya başlandı sarayın etrafında.
Daha sonra diğer mahallelerdeki, Şam'ın diğer mahallelerindeki Müslümanlar da bizim mahallede de davul çalınsın da, bizim mahallede de davul çalınsın da biz de teheccüd namazına, gece namazına rahatça kalkalım dediler ve bütün mahallelerde 365 gün her gece davul çalındı, teheccüde kalkıldı. Yıllarca bu devam edildi. Yıllarca Şam halkı, başkent Şam halkı, Ya Rabbi Kudüs'ü kurtarmayı bize nasip eyle Haçlılardan diye dua ettiler, secde ettiler, niyaz ettiler de yıllar sonra Kudüs fetholunabildi. Evet, bir beldenin fetholunması kolay bir şey değildir. İstanbul bile kolay fethedildi mi? 1395'te Yıldırım Beyazıt Anadolu Hisarı'nı yaptırdı İstanbul'u fethetmek için ama fethi nasip olmadı. Neden? Timur belası çıktı doğudan gelen Allah'ın belası. Timur ismini koymamak lazım çocuklara. Son derece zalim, adi, rezil bir herifti. Yüz binlerce insanı öldürdü Anadolu'da, Sivas başta olmak üzere. Cumhuriyete kadar kimse çocuklarına Timur adını koymazdı. Cengiz adını koymazdı. İlhan adını koymazdı. Bu adlar konulmaz. Bunlar zalim insanlardır. İlhan da, Cengiz de, Timur da bunlar zalim insanlardır. Hiç zalimin ismi çocuğa, zavallı, sabi, günahsız bir çocuğa bu zalimlerin ismi konulur mu? 1395'te bakın Anadolu Hisarı'nı yaptırıyor Yıldırım Beyazıt ama alamadı o sene Timur belası çıkınca doğuda. Yani almak istedi o yıllarda İstanbul'u. Sonuçta 1452'de bu defa Rumeli Hisarı yaptırılıyor ve bir yıl sonra da İstanbul fethediliyor 1453'te. 1395'ten 1453'e bakın kaç sene? 53, 5 daha 58 sene sonra, 58 sene sonra İstanbul fethedilebildi. Halbuki Doğu Roma İmparatorluğu sadece Fatih'ten ibaret kalmış değil mi? Yani İstanbul'u fethetti deyince bugünkü İstanbul akla gelmesin.
16 milyonluk İstanbul. Bugünkü İstanbul'un sadece Fatih ilçesini fethedildi. O da çok zor fethedildi. O bile çok zor fethedildi. 200 bin kişilik orduyla 53 gün yüklenildi. Öyle fethedildi ve çok zengindi o zamanlar Osmanlı İmparatorluğu. Yani bir beldenin fethedilmesi, düşmandan geri alınması kolay bir şey değildir. Selahaddin Eyyubi de Eyyubi İmparatorluğu'nun hükümdarı, komutanı, çok zengin Eyyubi İmparatorluğu. Hem Suriye'ye hakim, hem Mısır'a hakim, hem Yemen'e hakim değil mi? Çok zengin olduğu halde yıllarca Şam'da teheccüd namazına kalktı halk ve ondan sonra ancak fetholunabildi. Fetih, kafirin eline geçmiş bir toprağı geri almak öyle kolay bir şey değildir. Sloganla alınamaz. İbadet lazımdır. Gece ibadeti lazımdır. Televizyon seyredecek 1,5 milyar Müslüman gecelerini öyle maçla, dizi filmle geçirecekler. Ondan sonra da Kudüs tekrar alınacak. Yahudinin zulmü bitecek. Öyle şey olmaz. O hikayedir. Sloganla bir belde geri alınamaz. İttihatçılar da çok slogan attılar değil mi? İleri, ileri, haydi ileri, alalım düşmandan eski yerleri. O mehter marşlarında, o mehter marşlarını İttihatçılar alelacele yazdırdılar 1914'te Osmanlı İmparatorluğu'nu harbe sokunca. Daha evvel mehter'in öyle marşları yoktu. Mehter sadece müzikli bir şeyler çalardı harplerde. 1914'te zaten mehterhane kapatılmış Tanzimat Fermanı'ndan sonra Yeniçeri Ocağı kapatılınca mehterhane de kapatılmıştı. Ve 60 yıl oradan, 14 yılda buradan efendim 75 senedir mehter yok. 1914'te aniden İttihatçılar büyük bir yanlış yaparak Osmanlı İmparatorluğu'nu Birinci Dünya Savaşı'na sokunca hemen tekrar yine mehterhaneyi açtılar ve Türkçü marşlar yazdırdılar. Türkçü marşlar bestelediler. İşte orada öyle diyor değil mi? İleri ileri haydi ileri alalım düşmandan eski yerleri. Alabildiler mi? Alamadılar. Mehter marşıyla eski yerler alınmaz. İmanla alınır. Namazla alınır. İbadetle alınır. İbadet olmadı mı, gece namazı olmadı mı başarı gelmez. Evet, İşte efendim bazıları öyle hikaye anlatır. Lut aleyhisselamın toplumunda da 70 bin tane abid ibadet eden varmış ama başlarına bela gelmiş. Yalan bu. Yalan, böyle bir şey yok. Lut aleyhisselamın toplumunda 70 bin tane ibadet eden kim diyor onu? Kur'an tam aksini söylüyor. Kur'an-ı Azimüşşan tam aksini söylüyor değil mi? Zariyat suresinde Euzubillah fema vecedna fiha gayre beytin minel müslimin. Fema vecedna, biz Azimüşşan bulmadık buyuruyor Allah Teala. Oradaki ma la manasında. Ma vecedna fiha, o Lut'un toplumunda bulmadık. Gayre beytin minel müslimin. Bir evin dışında Müslüman bulmadık biz. Tek bir Müslüman aile vardı Lut toplumunda. Tek bir Müslüman aile namaz kılıyordu. O da Lut'un kendi ailesiydi. Zariyat suresi 36. ayet. Evet. Öyleyse bizler hele böyle artık kış mevsimine giderken geceler uzadı. Mutlaka vitir namazını kılmadan yatmak ve sahur vaktinde kalkıp vitir namazını kılmak. Bizim eğer Gazze'deki Müslümanlara acıyorsak, Kudüs'teki Müslümanlara acıyorsak, eğer Doğu Türkistan'daki Müslümanlara acıyorsak, bizim yapacağımız tek şey bu. Vitir namazını kılmadan yatıp, sahur vaktinde kalkıp vitir namazını kılmak ve dua etmek. Allah Teala ne buyuruyor ayet-i kerimede? Euzubillah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! La tulhikum. Sizi aldatmasın. Sizi engellemesin. Ne? Envalüküm ve la evladüküm. Enval, mallar. Mallarınız da, çocuklarınız da sizi aldatmasın, sizi engellemesin an zikrillahi. Allah'ı anmaktan mallarınız da, işiniz de, ticaretiniz de, çocuklarınız da, çocuklarınızla meşguliyetiniz de sizi engellemesin Allah'ı anmaktan. Ve men yef'al zalike, kim böyle yaparsa, kim işle, ticaretle, çoluk çocuğuyla uğraşırken namazını, gece namazını, hele televizyon dinlerken gece namazını ihmal ederse feulaike humul hasirun. İşte onlar kaybedenlerdendir. Açık. Ayet-i kerime gayet açık. Sonra ne buyuruluyor? Ve enfiku, harcayın, mimma razaknakum. Bizim size rızık olarak verdiklerimizden de Allah yolunda verin. Min kabli, den önce, en ye'tiye, gelmesinden önce, ehadekümül mevtü. Ehadeküm, sizden birinize, el mevtü, mevt, ölüm. Ölüm sizden birinize gelmeden önce de ne varsa rızık olarak Allah size ne verdiyse gücünüze göre verin siz de. Feyekule, ölüm gelince ne olur? Levla ahharteni, der ki Kendisine son nefes gelmiş kişi, biz bazen ve çoğu zaman bunu duymayız da. Ölmek üzere olan kişi onu söyler ama biz duymayız bile. Ne der o? Levla ahharteni. Ya Rabbi biraz geciktirseydin de ile ecelin karibin. Biraz bana mühlet ver de ya Rabbi. Biraz mühlet ver. Biraz süre ver de bana ya Rabbi. Fe saddaka. Ben sadaka vereyim ve eküm minas salihin. Salihlerden olayım der ama iş işten geçti. Çünkü perde açıldı, ahiret alemini gördü. Şimdi sadaka vereyim diyor ama iş işten geçti. O nedenle biz 5 oka dikkat edelim. 5 ok bizim prensibimiz olsun. 6 ok 100 senedir bizim dünyamızı da ahiretimizi de mahvetti. 6 ok 100 senedir bizim dünyamızı da, dünyada da başarı kazanamadık. Dünyevi işlerde, ahiret işlerinde de başarılı olamadık. Ama 5 ok bizi kurtaracak. Ne onlar? Birincisi, demin dedik. Vitir namazını kılmadan yatıp sahur vaktinde kalkıp kılmak. İkincisi kuşluk namazı. Takvimlerde güneş yazan vakitten sonra 21 dakika geçince, 21 dakika geçince başlar kuşluk namazının vakti, öğle namazına 21 dakika kalıncaya kadar. Uzun bir vakti var kuşluk namazının. İkincisi bu, ikinci okumuz. Dikkat edeceğimiz. Üçüncüsü, akşam namazının farzından evvel 2 rekat namaz kılmak. Sahabiler hemen gelirlerdi, ezan okununca akşam ezanı Medine'de, direklerin arkasına geçip mescitte hurma dallarından şu kadar direkler. Direklerin arkasına geçip hemen 2 rekat namaz kılarlardı akşam namazının farzından evvel. Peygamberi Zişan odasından çıkıp da namazı kıldırmaya başlayıncaya kadar. Bütün İslam ümmeti kılıyor bunu. Biz de alışkanlık haline getirelim. Akşam namazının farzından evvel 2 rekat sünnet kılalım. Bu 3 ok. Kuşluk namazı, akşam namazının farzından evvel 2 rekat sünnet, bir de vitri kılmadan yatıp gece kalkıp kılmak. Başka? Bir de her gün bir hadisin mümkünse Arapçasını ve Türkçesini yazmak. Yazmak, hadis yazmak. Buhari'den veya Müslim'den bir hadisin Arapçasını veya Türkçesini yazmayı bir deftere veya bir kağıda alışkanlık haline getirmek. Resul'e uymak öyle olur. Peygambere uymak onun sahih hadislerini öğrenmekle olur.
Beşincisi bir de sadaka. Allah yolunda küçük, herkes gücüne göre İHH'ya, telefonla veya başka şekilde diğer Müslümanlara yardım etmek. Bu beş oka dikkat edersek Allah bizi dünyada da aziz eder, ahirette de inşallah. Namazı uzatmak, yani sonuç olarak secdeyi uzatmak, 10 defa Subhane Rabbiyel Ala diyecek kadar en azından. Subbuhun kuddusun Rabbul meleketi ve ruh. Ne demek subbuh? Allah çok çok tesbih edilir. O bizim yediğimiz limon diyelim ektik. Limon ağacı da Allah'ı tesbih ediyor. Şu anda yerin altına girmiş karıncalar da Allah'ı tesbih ediyor. Bal, arı da Allahu Teala'yı kovanlara girdiler şu anda. Onlar da Allahu Teala'yı tesbih ediyor. Ispanak çıkmış. Ispanaklar da Allahu Teala'yı tesbih ediyorlardı. Şimdi koparıldı. Pırasa çıkmış. Pırasalar da Allahu Teala'yı tesbih ediyorlardı. Portakal ağacı da Allahu Teala'yı, mandalina ağacı da, ayva ağacı da. Şu anda diyelim erik ağacı, onlar meyve vermiyor bu mevsimde bizde ama Güney yarım küresinde dünyanın, Güney Afrika'da, Avustralya'da, Yeni Zelanda'da şu anda erik ağaçları açtı. Erikler çıktı şu anda. Onlar da Allah'ı zikrediyor. Meyve verdiği anda da, meyve vermediği mevsimde de erik ağacı da, dut ağacı da, nar ağacı da, ağaçlardaki kuşlar da Allahu Teala'yı tesbih ediyorlar. Subhanallah diyorlar hepsi. Bunu düşünerek secdemizde Subbuhun kuddusun Rabbul meleketi ve ruh. Subbuhun kuddusun Rabbul meleketi ve ruh. Toroslarda, Erciyes'te, bütün aydaki dağlarda, Mars'taki dağlarda Allah Teala'yı tesbih ediyorlar. Bütün bunları düşünüp Subbuhun kuddusun Rabbul meleketi ve ruh diye secdeyi uzatabildiğimiz kadar uzatmak, Allah Teala'ya yalvarırsak inşallah Allah Teala içimizden birinin duasını kabul eder ve o zaman inşallah ümmeti Muhammed bütün zulümlerden kurtulur.